Hani bir profesyonel oyuncu nasıl düşünür mantığına girelim burada. Artık patlama durumuna geliyor. Jett dash attı patlayacak diye ama 0-0-26. Saniyenin dörtte biri. Valorant School kanalından herkese merhabalar. Bugün Masters Madrid turnuvasında Loud GenG maçının ilk haritasında Icebox'tayız. 23. round, her şeyi yaşadığımız bir round oldu. Bu roundu izledikten sonra sizinle paylaşmak istedim. Bu roundu analizlemek istedim. Gerçekten sanki bir maç gibi bu roundun her aşamasını şimdi birlikte konuşacağız. Nedenlerini, nasıllarını ve niyelerini. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Evet, Loud'da kompozisyonlara bakalım. Jett, Sova, Killjoy, Viper. Zaten bu dörtlüyü normalde birçok kompozisyonda görüyoruz. Zaman zaman Sage giriyor, zaman zaman KAY/O giriyor. Ama Harbor aldığını görüyoruz Loud'un 5. ajan olarak. Bunu geçtiğimiz sene Loud o Skye Harbor Viper metasını zaten ilk getirdiğinde Icebox oynanıyordu. Hatırlarsanız Lock-in turnuvasında Fnatic'ten 11-3'ten comeback yemişlerdi. Yanılmıyorsam 11-3'tü. Hani o turnuvada çıkarmışlardı zaten. Burada yerine Sova koyup oynamaya devam ediyorlar. Herhangi bir ajana ciddi bir nerf gelmedi Skye haricinde. Skye'a bildiğiniz gibi iki tane flash'ı artık tekrar kullanılamıyor. Böyle bir nerf aldı Skye ve Icebox gibi büyük bir haritada sadece iki tane flash kullanmak tabii ki Loud'un ilgisini çekmemiş. GNG'ye baktığımız zaman şu anda tabii ki 11-10 önde. Kazanan takımda Viper, Jett ve Killjoy üçlüsünü tekrar görüyoruz burada. Yanına KAY/O ve Gekko tercih etmiş. İki initiator'lı. Tabii ki her zaman görmediğimiz hem Sova'nın olmadığı hem de ikinci Smoker'ın olmadığı bir kompozisyon görüyoruz. KAY/O ile Gekko'nun çok fazla oynandığını görmüyoruz açıkçası ve GenG gerçekten özellikle KAY/O'yu mükemmel kullanıyor. Normalde zordur burada KAY/O oynamak. Şimdi bir round'a bakalım Loud neler yapıyor. Öncelikle GNG'nin toplu bir şekilde burada KAY/O da var. Hani 3 kişi A'da başladığını görüyoruz. Killjoy buraya muhtemelen alarm botunu atacak. Turret'ını koymuş. B'ye gelecek herhangi bir plant için geciktirmek için molotofunu buraya koymuş. Aklınız olsun rank maçlarınızda. Eğer buraya atarsanız çok rahat kırarlar. Bu duvarın hemen sağ köşesine atarsanız içeriye gelecek şekilde kıramazlar. Hem de açtığınızda bu köşeye olan plantleri cancel'lamış olursunuz. Viper da burada muhtemelen bir Molotov'la başlayacaktır B'de. Ve belki bir hızlı bir drone açılımında drone'u kıracaklardır. Çünkü önceki roundlarda GenG özellikle KAY/O'yu burada drone'la B main'in alınmasını engellemek için kullanıyor önceki roundlarda. Yani çok rahat bir şekilde Sova'nın drone açamadığını söyleyelim. Genellikle Harbor'un dalga skill'iyle alıyorlar burayı. Bu şekilde göndererek. Atak tarafında da Loud'un Viper'ının buraya bir smoke başlayacağını görüyoruz direkt hızlı bir şekilde. Killjoy genelde ya buraya ya buraya bir turret'ını kullanıyor. Herhangi bir şekilde A'ya kimsenin agresif oynamaması ve eğer oynarsa da info alması için. Tabi rakibin de burada muhtemelen bir agresif yapacak. Gördüğünüz gibi pinlemişler buraları. Ve A tarafında bu kadar pasif oynarken Loud tabii ki B tarafında bir alan alması gerekiyor ve diğer 3 ajan da B'ye çıkıp bir B main'i alma, işte default dediğimiz, B default dediğimiz oyunu gerçekleştiriyor şu anda. Bakalım maçta neler olmuş.
It's been really telling. They were the ones really that set the precedent at the start.
Evet, gördüğümüz gibi Killjoy koydu. KAY/O Knife'ı buraya geldi. A tarafında herhangi bir hızlı oyun oynamadığından emin olmak istiyor. Jett'i biraz daha agresif oynattığı için. Bu yüzden KAY/O bıçağı buraya kullandığı için birazdan Sova çok rahat bir şekilde B'ye Sova drone'u açabilecek.
And in my eyes,
Jett burada Killjoy'un turret'ını aldı. Bu önemli aslında. Şu an Killjoy'un hiçbir infosu yok. Yani şu an biri gerçekten buradan pushluyor olsa gördüğünüz gibi Saadhak şu anda bayağı tedirgin durumda. Cross'unu buradaki Heaven'a çevirmiş durumda ve infosu yok maalesef. Ve bıçağını A'ya kullanan KAY/O'yu gördükten sonra minimap'te Sova direkt rahat bir şekilde B'ye drone'unu açabildi. Zaten burada Harbor'un wall'unun da sarı tarafındaki görüşü kapattığını görüyoruz.
Now, Operators come out for QCK this time. Maybe work off the back of that Owl drone, clearing the space towards B.
Ama burada açılan bir Viper Smoke sayesinde drone'la çok fazla info alamadılar.
We do see there is a player tucked in by yellow. And massive rotations, actually.
En azından herhangi bir agresif oyun olmadığını şu anda görebiliyoruz.
Four players being called back in.
Çok kritik bir şey var. Şimdi round başında Jett'in, Killjoy'un burada başladığını görmüştük. Turret buradaydı. Bu tarafa doğru bakıyordu. Viper'ın da round başında B'ye başladığını ve direkt hızlı bir çıkış olmaması için bir Molotov'la başladığını görmüştük burada. Kalan KAY/O'nun ve Gekko'nun burada A'da bir agresif yaptığını, işte KAY/O'nun bıçakla başladığını, bu sayede herhangi birinin hızlı bir şekilde özellikle Heaven tarafından oynamamasını istiyor GenG tarafı ve oynuyorsa bunun infosunu almak istiyor. Ayrıca Jett buradan agresif oynayarak buraya gelen Saadhak'ın turret'ını da kırmayı başardı. Yani A tarafında mutlak bir hakimiyeti var GenG tarafının. Ve tam bundan sonra burada KAY/O Knife hiçbir info vermedi. Turret kırıldı. Şimdi bu şunu düşünüyor burada bu noktada. Hani bir profesyonel oyuncu nasıl düşünür mantığına girelim burada. Buradaki turret adı kullanılıyorsa ve kimse gözükmüyorsa bu bıçağa, şunu düşünüyor GenG. Tamam, diğerleri o zaman kalabalık bir şekilde mid'de veya B'de oynuyordur. Çünkü normalde Killjoy burada tek başına olduğunda bu şekilde oluyor. Hani genelde 1-1-3 şeklinde ya da 1-3-1 şeklinde oynanıyor. Killjoy de burada tek başına genelde oynadığını söyleyelim. Genelde böyle oynanıyor yani. Tabii ki değişebilir. Ama bu infodan sonra bir risk alıyor GenG ve tüm ajanlarını B'ye gönderiyor Jett haricindekiler. Tam bu sırada da Loud takımı 4 kişi B'ye çıkıyor. Bakalım ne olmuş. Evet, Killjoy'un ve Jett'in A'da sadece birbirlerinden bir hamle bekliyorlar.
Just
Çok pasif bir şekilde oynuyorlar ama burada 4 kişiye 4 kişi, birazdan meydan muharebesi çıkacak burada muhtemelen.
off the back of a lack of any audio cues, any presence towards A.
<laughs> Bakalım neler olacak. Bayağı geldi yakına. İşte burada normalde alarm bot kullanılıyor Killjoy bu tarafta oynadığında. Tabi bilmediği için rakip takım. Buraya bir shock dart kullanıldı.
Maybe putting stock in this now after falling foul to those A
Size skill'lerin de niye kullanıldığını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Gekko'dan buraya bir line-up gördük. Şu an nereden attı?
audio cues, any
Tam buradan attı. Tam köşeden attı. Hemen size Valoplant'te göstereyim. Gekko tam buradan buraya bir Gekko molotofu atıyor. Ve gelip buraya flash'ını dikiyor havaya. Ve tam o anda da yanılmıyorsam KAY/O'da bir flash dikiyor. Tekrar bakıyoruz. KAY/O arkada molotof atıldı.
presence towards audio cues, any presence towards A, maybe putting stock in this now after falling foul
Flash atılacak. Evet, KAY/O da buradan arkaya doğru kendi takım arkadaşları kör olmayacak bir şekilde flash atıyor. Bu da önemli aslında. Buraya doğru bakarak çıktığı için bu Viper herhangi bir şekilde kör olmayacak arka tarafa attığı flash. Gördüğünüz gibi iki kişi buradan, iki kişi oradan burada bir fight almaya çalışıyorlar ama tam da o anda Loud'un Harbor'u bir perde atıyor. Yani tamamen zamanlama şanssızlığı GenG için. Ve dikkat ederseniz bir kare geriye alıyorum.
towards A, maybe putting stock in this now after falling foul to those A.
Gekko'nun flash'ının atıldığı ana dikkat edin. Flash tam atıldığı anda muhtemelen Gekko Molotov'u geldiği için bir reaksiyon olarak atıyor burada Harbor. Yani çok iyi bir reaksiyon. Herhangi bir flash'a kör olmamak için herhangi bir şekilde belki Jett'in burada olmasını düşünebilirler ve zıplayarak buraya sarının üstüne çıkıp peekleyebilirdi bu flashlarla birlikte. Güzel de bir taktik olabilirmiş. Ama burada Gekko'nun flash'ına ve KAY/O'nun flash'ına Harbor'un dalga skill'i sayesinde kör olmuyorlar ve GenG'nin aslında bu counter agresif taktiği burada boşa gitmiş oluyor. En azından bir miktar, çünkü perdenin arkasında kalan Less ve Cauanzin dışarıya çıkıp savaşmak istiyorlar.
You can see that flash coming in and
Daha doğrusu burada bir oyuncu dışarı çıkmak istiyor. Diğeri burada birebir trade'e gidiyor. Yani aslında o birebir trade'e bir şey diyemeyeceğim ama burada diğer oyuncunun, Cauanzin'in burada perdeden çıkmasını doğru bulmuyorum.
fight falling foul, but already you can see that
Tabii ki burada 4 kişiyi beklemiyor olabilir. Çünkü daha 30 saniye önce biliyorsunuz A'da hem Gekko hem de KAY/O kendini göstermişti.
flash coming in and the fight.
Şimdi QCK'de bir trade skill aldık. Trade kill aldıktan sonra dediğim gibi burada 2'ye 1 bir trade alınmış oluyor ve 3'e 4 kalıyor Loud takımı. Şimdi Loud'un burada ekstra bir şey yapması lazım. Daha 1 dakikaları var. İşte round bitmiş değil arkadaşlar. Yani kendi ranked maçlarınızda eğer profesyonel maçlarla ilgileniyorsanız profesyonel maçlarda görmeniz lazım. 3 ve 4 Kazanılabilir roundlar olabilir. Şimdi Loud'un bu roundu nasıl kazanılabilir pozisyona getirdiğine bakacağız. Sonra kazanıp kazanmadığını birlikte göreceğiz. Jett'in operatörünü burada bu cross'ta herhangi bir hata gelmesi için bıraktı. Çünkü bir hata beklemesi lazım GenG'nin ama GenG'de adam avantajı olduğu için burada hata yapmasına gerek yok. 3 kişi birlikte B'yi savunabilirler ya da A'ya gittiklerinde bir de hem KAY/O ultisi hem Killjoy ultisi var. Yani GenG'nin bu roundu kazanması şart. 11-11 olacak. Yani paraları çok sıkıntılı durumda. Yani Loud'un bu roundu kazanması demek bu maçı 12-11'e getirmesi demek olabilirdi. Hele bu ultilerle birlikte. Texture'da burada çok fazla riske atmıyor. Jett Dash'i ile birlikte bir peek atıyor ve bulamıyor orada Saadhak'ı. Neyse ki.
Again, Texture for a second,
Yani Saadhak burada agresif oynamaya devam ediyor ve Harbor'un perdesiyle birlikte bir molotof atıyor.
but he thinks better of it, right?
Bir de turret'ını attı. Burada King dediğimiz veya 4 zone dediğimiz bölgenin üstüne. Bu turret'la birlikte ya tamamen artık oynadığına inandırdı Jett'e kendini.
Play safe, play your life.
Jett de kendi smoke'unu kullanıp hemen side'dan perdenin arkasına safe bir şekilde geri çıktı. Çünkü o da risk atmak istemiyor. Durumu 3'e 3'e getirtmek istemiyor. Çünkü KAY/O ve Killjoy ultileri var. Bu ultilerle iş yapmak istiyor. Retake oynamak istiyor eğer A'ya kuracaklarsa. Şimdi devamında aslında bunu fake için kullanıyor Loud. Ama GenG o kadar inanıyor ki buna. Loud bunu o kadar çok inandırıyor ki Jett'e.
Look at that spike running. That's so good. And the lockdown.
Herhalde Jett'in de burada olacağını düşünüyor ve Killjoy ultisine basıyor burada GenG takımı. Daha plant sesi duymadı. Plant'i görmedi. Plant alınmadı. Yani o kadar ciddi bir fake yiyorlar ki burada Killjoy ultisi boşa gidiyor ve bu sırada Harbor ve Jett çoktan B main'i almış durumda.
And you know what? If Saadhak feels like he's being a Galaxy Brain, get into middle if you feel like he could, but he's going to back up his boys, get back towards the side.
Loud'un burada tabii ki Killjoy ultisi atıldıktan sonra A'ya oynayacaklarsa da oynamayacaklar artık.
They're going to get a plant out of this.
Fake atsalar da oynamayacaklar.
They don't know the
Şimdi burada bir de Harbor ultisi atıyorlar. Harbor ultisi attıklarında bu side'ın boş olduğunu fark ediyorlar.
level of success they've had.
Çünkü hiçbir şekilde yukarıdan bir stun inmiyor. Biliyorsunuz, onun infosunu alabiliyorsunuz.
But they could not have asked for a
Ve Jett de gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim Molotov buydu. Jett Harbor ultisi sayesinde agresif yapabildi ve o sayede bu çizgiyi geçtiği için bu Molotov'un sesini de duydu ve onu kırmayı başardı. Bu sayede bir 5 saniye daha geciktirebilirdi eğer onu kırmasaydı GenG tarafı ve bu 5 saniyede bu oyuncuların buralara rotasyon atması demek olabilirdi. Aslında çok önemli. Şimdi QCK 3'e 4 oldukları için bir şeyleri ekstra yapmak isteyecek ve herhangi birinin site'da olmadığını da bildiği için burada hızlı bir şekilde bu tünelden alan almak isteyecek site üstünden.
better outcome, making the impossible possible. And now how deep does QCK go here?
Burada ölüyor muydu QCK? Ha, buluyor.
Oh, that's perfect.
Meteor'u buluyor. Çok kritik.
Meteor's out of there.
3'te 3'e 3'e getirdi ve hiç risk atmadı.
Fair now. 3v.
Dash'iyle geri çıktı. Site'da olmayan oyuncular Jett'in şu an dışarı çıktığını bilmiyorlar. O yüzden biraz daha tedbirli geliyorlar gördüğünüz gibi.
Ridiculous. Munchkin still got ult, still got knife.
İşte buradaki pencereden, aralıktan bakıyorlar vesaire ve Gekko'nun da hala arkada Killjoy'u aradığını görüyoruz.
Not much utility outside of that, though. Where do they find that success? QCK at yellow here.
Artık vazgeçtiği anda Killjoy çok güzel bir timingle mid'e lurk atmaya başladı. Tam o anda da Gekko takım arkadaşlarının yanına dönmeye başladı. Şu anda aslında Loud'un pozisyonları gerçekten iyi.
Drifting pretty deep.
Burada anlamadığım bir perde geliyor Tuyz'dan. Yani belki bu perdeyi farklı bir şekilde kullanabilirdi.
This is a scary time. Spot
Hani şu şekilde kullanabilirdi belki. Hani daha farklı açılar için kullanabilirdi ama burada yani QCK'in kullanamayacağı bir açı yaratıyor. Neden bunu böyle kullanmak istediğini çok fazla anlayamadım. Hani buradan
second, a pixel out of
çıkmak istemeseler, biraz daha spam yapsalar birlikte oynayıp hani yine anlayacağım ama burada Texture aslında kötü bir pozisyonda kalıyor bu perdeden sonra.
place. He's worried about the texture, but actually QCK,
Texture çok iyi kullanıyor QCK'in bu kötü pozisyonunu.
I thought
Ve 3'e 2'ye geliyor durum. Saadhak az önce Gekko'ya attığı timingi doğru bir şekilde kullanıp Gekko'yu yakaladı bu Orange dediğimiz second mid tarafında. Ve artık 2'ye 2'ye geldi.
he saw him, but maybe it's just a straight shot.
2'ye 2'ye geldikten sonra bakar mısınız, şu an kendi attığı Harbor perdesi yüzünden şu anda Spike çözülüyor mu çözülmüyor mu bilmiyor Tuyz.
Tuyz
Tabi dışarıya kurulu olmadığı için, bu arada Harbor ultisi atıldığında herhangi kimsenin olmadığını biliyorlardı ama dışarıya kuramazlardı çünkü midden herhangi biri gelebilirdi tam o anda. O yüzden kapalı bir şekilde kurdular şu anda buraya ve Killjoy çözülüp çözülmediğini şu an bilmiyor. Şu anda Harbor gördüğünüz gibi smoke'un içine sıkıyor yakalamak için eğer çözüyorsa gerçekten.
getting paranoid, getting pulled in, and maybe Texture going to close that
Ve Saadhak da çözme ihtimaline karşı hızlanmaya başlıyor ve artık o avantajını, pozisyon avantajını kaybedip koşmaya başladığı için Kayo tarafından rahat bir şekilde yakalanıyor.
gap. He's trying to.
Ama süre çok az kaldı şu anda. Hani biraz daha çözdürmese çok daha iyi olacak.
Saadhak in the same sort of position, and now Tuyz, oh, he's overwhelmed!
Burada artık patlama durumuna geliyor.
Gen G! This time, it's down to one!
Jett dash attı patlayacak diye ama 0-0-26.
My God.
Way!
Saniyenin dörtte biri.
And again, it's a little chaotic there because I don't think the communication is clear on whether or not the defuse is being stuck.
Saniyenin dörtte biriyle GenG bu
No, they had no idea if it was.
Both individual players from Loud, I think, spot out two members of Gen G, but they're just charging to, maybe they think they had the timing down
inanılmaz roundu, inanılmaz retake'i kazanıyor. Ve kaybetseydi Eko'ya düşecekti.
Yeah.
KAY/O ultileri var belki ama silahları olmayacaktı.
and they just need to get bodies off the spike, but
Killjoy ultisi boşa harcanmış olacaktı ve Loud inanılmaz bir momentum alacaktı.
off the Saadhak, two is spamming so much.
Ya inanılmaz gerçekten. Ya bu hep milisaniyelerden bahsediyorum size. Yarım saniye, işte bilmem kaç timing. Hep bunlardan bahsediyorum videolarda. Görüyorsunuz yani Valorant'ta saniyenin dörtte biri ne kadar değerli. Bazen saniyeleri bile çöpe atıyoruz oyun oynarken. O yüzden çok heyecanlandığım, canlı izlerken inanılmaz keyif aldığım maçlardan bir tanesiydi. Güzel bir maçta, eğer vaktiniz varsa tamamını izlemenizi öneririm. Ben şu anda en heyecanlandığım round'u size anlatmak, analizlemek, niye yaptıklarını size anlatmak, açıklamak ve analizlemek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım videoları da biliyorsunuz her gün atıyoruz. Her gün de izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Beklediğimizden çok daha iyi gidiyor kanal. Sizin sayenizde abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Twitter'dan, Instagram'dan özel mesaj olarak bize ulaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz desteğiniz ve ilginiz için. Umarım bu da katlanarak devam eder. Hiç görmeyen insanların önüne düşer videolar diyorum ve tekrar zamanınız için teşekkür ediyorum. Bugünlük Valorant Dedektifinden bu kadar. Bugün GenG Loud maçının mükemmel bir analizini yaptık ve videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.